Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün Mi Band 3'ü anlatmaya çalışacağım. Dilim döndüğünce diyelim. Gerçi birçok arkadaşım zaten anlatmış ama ben sadece şu kısa bilgileri vermek istiyorum size. Şarjı gerçekten olağanüstü gidiyor. Ben bunu yaklaşık çarşamba günü sipariş verdim. Perşembe günü elimdeydi. Perşembe günü ulaştıktan sonra hemen şarja koydum. Zaten uygulamalara ne zaman şarja koyduğunuz, şarjınız ne kadar kaldığı falan detaylı olarak gösteriliyor. Şu anda hala %70'lerde şarjı var. Yani bugün günlerden şu anda pazar. 4 gün geçmiş. 4 günde %70 şarjım var. Benim tahminimce bir 3-4 gün daha gidecektir. Diğer bir özellik, denizde, banyoda veya herhangi bir sıvıyla temas ettiğiniz yerlerde asla su geçirmiyor. Özellikle denizde kullanmak isteyenler için birebir. Bluetooth mesafesi gayet iyi. Yani diğer markalara nazaran ben birkaç marka daha kullanmıştım. Hiç isim vermeyeyim. Onlara bakaraktan Bluetooth mesafesi ve Bluetooth karşılaması çok çok iyi. Mesela denizdeyken telefonunuz eğer sahilde kaldıysa o mesafede, hani açıldığınız mesafeye göre değişir ama bu mesafeye göre size güzel bilgi verebiliyor. Diğer bir özelliği, bir adım sayarı birazcık fazla sayıyor böyle kolunuzda falan. Bir de sanırsam gece uykusunda şöyle bir eksiklik var. İşte derin uyku, hafif uyku dediği kısımlarda kolunuzu kıpırdatmanız ya da diğer kısımlara göre eksik veya fazla algılayabilir. En önemli özelliklerinden bir tanesi, dışarıda bastığınızda mesela birçok markada şu var. Ekrana bastığınızda ekrandaki ışık sönük kaldığı için güneşte tam göremiyorsunuz ama bunda öyle bir özellik yok. Dışarıda falan çok net olarak görüp algılayabiliyorsunuz. Zaten topu topu şu kadar bir malzeme çıkıyor. İşte kitapçığı, şarj aleti, kutusu, garanti belgesi gibi. Düşünenlere ve almak isteyenlere şiddetle tavsiye ederim. Mi 2'den ayrıcalıklı olarak hem mesafesi hem suya dayanıklılığı hem de LED ekranı özelliği bakımından çok ve çok başarılı olmuş. Herkese teşekkürler.